二人映れば Stay with me 真夜中のドアを叩き。
Evet, yepyeni bir, bir bakıp çıkacağım videosuyla da karşınızdayım efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağlığınız, keyfiniz nasıl? Umarım iyisinizdir. Şöyle de fazla uzatmayalım bakalım. Yeni aya girdik ya. Hiç yeni farklı oyun gelmiyor mu? Yok. Yine personalar, cart curt, son eklenen. Yakında çıkıyor. Neymiş? Bakalım. Ne çıkıyor? Windjammers, Pupperazzi, Nobody Saves the World, Trigger, Trigger Happy Hour, Havoc, Anacrusis. Evet, hiçbirini de bilmiyorum oyunun. Neyse. Boşu keselim ya. Çok güzel şeyler görünüyor. Beni şaşırt dedim efendim. Bakalım neymiş? The Walking Dead Final Season on altı megabayt mı? Ee, nasıl oluyor bu? Emin miyiz on altı megabayt olduğundan hocam? Yükle diyelim. on üç gigabayt. Iy, hiç de oynamadım ha. Telltale Games mi bu? Kesin onların şeyine benziyor böyle. Aynen. Hmm, pek de iç açıcı değil ama mecbur bakacağız. O zaman ben indirip karşınıza geliyorum efendim. Hop hop bir anda geri geldim. Şimdi diyorsunuz ki e, niye settings'tesin? Şöyle bir durum oldu. Bir anda ara sahne girdi ve geçmeye çalışınca falan şey olmuyordu. Sanırım oyundan bir kesit. Benim de bir bilgim yok. Sesimi kaydediyor mu acaba? Ses deneme bir iki üç. Evet, kaydediyormuş. Ee, şimdi bakalım ne olacağını ben de bilmiyorum. Şöyle. Previous menü pause diyor gördüğünüz üzere. Resume dedik.
I was small and alone.
Diyordu ki işte diyordu ki diyorum.
Until a man named Lee became my protector.
Ben küçükken zombiler yürümeye, ölüler yürümeye başladı ve ben çok küçüktüm ve Lee diye birisi benim korumam oldu diyor. Koruyucum oldu diyor daha doğrusu. Bir olaylar dönmüş.
Lee protected other people too.
<clears throat> Lee diğer insanları da korudu diyor.
But he couldn't save everyone.
Fakat o herkesi kurtaramadı diyor. İkisinden birini seçti, kurtarır diyor. Hmm, kimi seçsek? Bunun tipini çok beğenmedim. Bu da biraz tırt ama bunun silahı var. O yüzden silahlıyı kurtaralım.
You can never save everyone.
Herkesi kurtaramazsın diyor.
The living were just as dangerous as the dead.
Yaşamak ölmek kadar tehlikeli.
A woman in our group named Lily lost her dad, and then she just couldn't cope.
Grubumuzdaki bir kadın Lily isimli babasını kaybetmişti.
She took the life that Lee saved.
Aa, o Lee'nin kurtardığı bir canı aldı diyor.
Hmm, arkamızda bırakalım o zaman. Bizi de vurur yarın öbür gün.
Lee left her on the side of the road.
Onu yolun kenarında bıraktı diyor.
Lee taught me how to survive. He protected me as long as he could.
Lee bana nasıl yaşaması gerektiğini öğretti.
But he got bit because of me.
Beni koruyabildiği kadar korudu fakat bir yere kadar benim yüzümden.
And even in the end, he was still teaching.
En son anında bile e, bana öğretmeye devam ediyordu. Daima devam et. Şehirlerden uzak tut. Saçını kısa tut. Saçını kısa kes. Hmm, herhalde görüş alanını kapatmasın diye. Bana ne diye olabilir? Klasik klişe bir şey diyordur. Her zaman yürümeye devam et diyordur.
Always keep moving. As much as you can.
Her zaman yürümeye devam et. İlerlemeye devam et. Yapabildiğin kadar hareket et.
Lee wouldn't make it. He knew it was the end.
Bir daha fazla yapamadı.
He made one final request.
Son olduğunu biliyordu. Son bir isteği vardı. Onu benim öldürmemi istemiştir büyük ihtimal ama bir mermi harcayayım mı onun için? Acaba sonrasında bir mermi işime yarar mı? Ee, sırtımı ona dönüp devam ettim. Ölüme terk ettim. Ya da Lee'yi öldürdüm. Öldürelim ya. Elimin, elimizde nasıl?
He asked me to shoot him.
Vur baba.
And I did.
Benden onu vurmamı istedi ve ben de vurdum.
I met another group after that, broken people, running from their past.
Bundan sonra başka biriyle tanıştım. Kırık insanlar.
There was a woman who gave birth to a boy named Alvin Junior
Geçmişinden kaçanlar. Bir kadın doğum yapmıştı ve çocuğunun adı Alvin Junior'dı.
A J.
A J.
He made it.
O başarmıştı çocuk.
But the mom didn't.
Ee, annesi başaramadı ama diyor.
And I started to take care of him.
Hmm, ben de onu korumaya başladım. Onunla ilgilenmeye başladım.
But then, Jane left A J in the snow. We thought he was gone forever. That was the last straw for Kenny. And without Lee around, I had to make the call.
Hmm. Ee, bir şeyler oldu. Karda bırakması gerekti falan diyor. Sonra bu adam saldırmış. Ee, karar vermemiz lazım sanırım. Kenny'yi öldürmeli miyiz? Jen'i öldürmesine izin mi vermeliyiz? Kenny tuhaf bir insan, onu vuralım ya.
I stopped Kenny.
Hı.
Finally gave him peace.
Kenny'yi vurdum, sonunda onu huzuru kavuşturdum. Son
It turned out A J was alive. Jane hid him to make a point.
bu A J'yi hayata döndürdü.
Knowing what they'd done,
Yap, ne yaptığını bilmesiyle A J ile beraber kaldık.
I still decided we were better together, for A J's sake.
A J'in iyiliği için birlikte kalmaya karar verdik.
But like everything else, it wouldn't last.
Her şey gibi bu da uzun sürmedi.
A J and I traveled to a new frontier. I thought we'd found something that worked, but I was wrong again.
Yeni bir grupla karşılaştık ve bunun işe yarayacağını düşündüm ve tekrardan yanıldım.
They took A J from me.
Onlar A J'yi benden aldı.
Said I was too young to take care of him.
Onlar için şey, onların dediğine göre ben ona bakmak için çok küçükmüşüm.
Ee, adam bizi korudu. Biz de bunu koruyalım. A J için savaştık.
I fought back, but I wasn't strong enough.
Oo, tükürdü. Geri cevap verdim fakat yeteri kadar güçlü değildim.
I searched for a long time.
Uzun zaman boyunca araştırdım.
Just when I gave up hope, I found him.
Umut bulana kadar ve buldum.
We're searching together now for a place we can call home.
Şimdi ev diyebilecek bir yer bulmak için birlikte arıyoruz.
I'm all A J has. He's all I have, and I'll protect him with my life.
Ben onun her şeyim, o da benim her şeyim.
Just like Lee did for me.
Birlikte yaşıyoruz. Tıpkı Lee'nin bana yaptığı gibi. Oyun umarım böyle devam etmez ve bug'a girdi. Hı, düzeldi. Sanırım bir önceleri iade ettik hani bu son sezon diye. Final season'da. Bunun önceki sezonları falan bakıyoruzdur herhalde. Hani önceki sezonda verilen kararlara göre ne oldu ne etti biz de ona göre karar veriyoruzdur herhalde. Ama yani beş altı seçimle halledilecek bir şeyse çok da şey değil yani. Hani o arada geçen olaylar neydi falan filan. Hiç hikayeye etki etmedi mi onlar? Sadece mesela Jane'i kurtar, Douglas'ı kurtar, bilmem kimi kurtar, Jart'ı öldür. Ee, bu oyun serisi yaptığınız kar-, aldığınız kararlara göre kendini geliştirir. Şeyler daha yazıyordu, okuyamadım. Allah. Hı. Oo. Ana bizim ana karakter araba kullanmayı öğrenmiş. Yola bak yola. Hı. Çocuk da büyümüş he.
What you doing there, goofball?
Hı.
Pretending we got bullets.
Well, don't. It's getting on my nerves.
I don't like goofball.
<laughs>
I'm too big for it.
He. <laughs> Şu.
Would you prefer shitbird?
<laughs> No.
<laughs>
That's mean.
Aa, o kadar da kaba değildi ya.
<laughs> You're a shitbird.
Aa, terbiyesiz.
Acıktı herhalde. Ana ben çevirmeyi unuttum ya.
What's wrong? A J?
Sorun ne A J?
Hungry.
Açım. Açım açıktayım. Aka be. Çok tanıdık bir yerde de. Aynen dergi var aynen. Cips yok mu cips? Çocuğa cips vereydik. Oyuncak için kocaman ya. Dergi ver.
Here, practice your reading.
Hı. Okumanı ilerlet diyor. Pratik yap.
But I don't wanna.
Ama istemiyorum.
It'll take your mind off your stomach.
Böyle yaparsan aklın midenden uzaklaşır.
Reheat oven.
Önceden ısınmış fırın.
Place cream, vanilla be- beans into a saucepan and bring to a boil.
Kremayı yerleştir ve
Uh, on second thought, never mind.
vanilyayı koy. Vanilya şeylerini.
That's only gonna make you hungrier.
Bir düşündüm de boş ver. Daha da acıktırıyor seni galiba. Al atıştırmalık bir şeyler.
Here you go. About all we got.
Hı.
What about you?
Sen ne yapacaksın diyor.
Go for it. We'll find something else soon.
Yumul diyor. İleride bir şeyler buluruz.
I believe you.
Sana inanıyorum. Ben de sana inanıyorum çocuk. Şu çizimin bayağı hoşuma gitti ama he. Şu çizim stili falan. Görsel stili çok güzel. Bu böyle konuşmalı gitmez umarım ya. Çok iç açıcı sürmüyor böyle. İç açıcı sürmüyor ne ya? Türkçeyi unut. İç açıcı değil yani böyle. Ya bir Olia'ya bak. Bir buna bak ya kardeş. Arada devasa bir fark var. Adamlarda bir tempo var, bir hız var, bir hareket var. Bu ne? Ay aman. Aman laf atam. Seçim yapam. Ona buna sataşam. Hop nereye geldik? Dadi dadi polis Emre geldi. Aç kapıyı. Hı.
We gonna do it?
Yapacak mıyız?
Think so.
Öyle düşünüyorum diyor.
Looks clear.
Temiz görünüyor. Yani clear derken şu anlamda.
We're doing it.
Yapıyoruz. Ulan çocuğa bak. Çocuğa da su salı vermezsin be. Su salı mı kelebek mi o ne? Dost musunuz? Zili çalın diyor.
Oyuncağa bak. Matarayı al. Levye'yi al. Levye'yi al baba. Security first. Mataraya bak.
<sighs> We need water, too.
Bu da bulmamız lazım diyor. Şey sağda da bilgi çıktı. Diyor ki günlerdir temiz su bulamadık. Şimdi zombi arkandan gelip ısırır seni, görürsün. Bir şey kalmadı. Okey. Araba da iyiymiş he. Yiyecek bul.
All right.
Okey.
Let's find some food.
Hadi biraz yiyecek bulalım. Iy, ıy.
Friendly, ring the bell.
Dost musunuz?
What does it mean?
Zili çalın.
It means the people here shoot first.
<laughs> Diyor ki o zaman buradaysan insanlar ateş eder diyor. Venüs bu işareti gördüğünde ee, dert boş şeyler. Koşma var mı? Var. Iy, ıy, hiç sevmedim. Burada bir şey gördüm ama. Allah. Heh. Ne oldu? Ya yine mi ara sahne girdi be?
A J, stay back.
Ece'ye geri dur. Hop. Iy.
It's down. Still with me?
Still here. No bites.
Hı.
Next, help me get in there.
Isırılmadım. Devam ki ediyor. Şimdi buraya gireceğiz diyor. Ben dedim ki herhalde aksiyonu ben alırım falan filan. Yok, dümdüz diyor ki şey. Mesela buraya geldiğinde E'ye basıp sersemlet diyor. Sonra Q'ya basıp öldür diyor. Çöp kutusuna bir bakalım. Ne var içinde? Kral bir biz de görseydik. Zıplama tuşu yok. Space'e basınca oyun duruyor. Peki.
Whoever used to grow things here is long gone.
Hı. Burada kim bitki yetiştiriyorsa çok uzun zamandır gitmiş olmalı lazım. Gitmiş olması lazım. Su mu içeceğiz buradan? Bence öyle bir şey yapmıyoruz. Aç kapıyı. Tamam, açamıyoruz. İçeride zombi falan vardır belki ya.
Şu ne?
Monster trap?
Yok, salıncak salıncak.
It's not a trap.
Öf.
You swing on it.
Geçemiyor muyuz hızlı ya?
For fun. You get in the tire and someone pushes you so that you go really high.
Ay. Oğlum halat çürümüştür ya.
Oh, I want to try.
Atla bakayım çocuk.
After we clear this place.
Burayı temizledikten sonra bir denemek isterim diyor. Tabii işlerimizi halledelim diyor. Çocuk da zeki bak. Öğrenmiş, kendini şartlamış. Geyik kafası alalım.
Hmm, interesting.
İlginç. Olası bir şapka malzemesi diyor. Çocuk hala onunla bakılı kaldı. Şunu bir Shift Q. Ha, yok, bir kere basacağız sadece. Okey. Çok saçma.
What do we do inside a new place?
We listen for monsters.
After that?
Uh,
Peki içeri girdiğimizde ne yapacağız?
Come on, you remember.
Canavarları dinleyeceğiz var mı yok diye.
We...
O da diyor ki bilemedim. Ne yapacağız?
Inside a new place, we always
Find.
find somewhere to hide.
find somewhere to hide.
Saklanacak bir yer bulacağız diyor.
That's right.
Diğer seçeneklerde cama bakacağız. A J is always listening. A J sürekli dinler diyor. Ana.
Huh.
Monsters. All tied up.
Canavarlar.
They can't get us?
Bağlanmışlar. Bizi buradan haklayamazlar diyor, değil mi?
No, they can't.
Hmm. No hiding with them around.
Diyor ki senin seçimlerin onun ne yapacağına karar verecek.
This one's locked.
<sighs> Security door. Hmm, can't pry that open.
Güvenlik kapısı. Levye bunu açamaz.
I know you're hungry.
Açsın biliyorum ama ben de öyleyim.
I am too. We'll find something. I promise.
Şeyler bulacağız. Söz veriyorum. Bomboş oyun ya. Vallahi hiç hiç oynayasım kalmadı. Şu
Too small to crawl through. Well, for me.
gişe kuyruğun şey gişe girişinden bak diyor.
See anything?
Looks like some cans. Could still be edible.
Hmm.
One of us might be able to fit through there.
Is that the only way in?
Hmm.
Let's look around.
Let's be smart.
Çocuk korktu. Diyor ki etrafa girişin tek yeri orası mı?
That's right.
Hani bir korkarak sordu. Dedi ki tek giriş orası mı acaba? Open door. Aç bakayım. Açamıyoruz. Sonra dedi ki işte bizim kız Walker çiftine bak. Walker çifti mi oymuş bu? Anahtarı var.
This opens the lock.
Allah.
<sighs> That's not happening.
Böyle zehir varmış yerde. Zehri incele diyor.
Poison.
Fare zehri.
Did they give up?
They wanted to leave this world together, holding hands in their own home.
He, burayı birlikte incelemeye çalışmışlar ama
You have a home?
We'll see.
bunu sansürlemem gerekir mi acaba ya? Notu oku.
Please leave us alone.
Lütfen bizi yalnız bırakın.
This is what we wanted.
Bu istediğimiz şey. Okey.
The key or the window. Those are our options.
Peki bir anahtarımız var, bir de şu gişe kapısı var. Bunlar seçeneklerimiz diyor.
It's dark in there.
Orası karanlıkmış.
We should kill the monsters.
Canavarları öldürmeliyiz diyor çocuk da.
They're not people.
Onlar insan değil daha. Şey artık.
Well, they used to be people.
Onlar...
And as people, they asked to be left alone.
<laughs> hmm.
So what's best?
Bunu nasıl çevirebilirim bilemedim ya. Boş bırakacağım. <laughs> Pas. Öldür ya şunları.
I'll get the key.
Öldür kral, öldür. Arkadan sapla. Niye illa önden öldürüyorsun ki?
I'm sorry.
Hop. Yat aşağı. Hop. Sen de yat aşağı.
Come on.
Hop. Heh, ikisi de öldü.
Good job.
İyi iş. Eyvallah.
<sighs> Sorry it had to go this way.
Yani çocuğu riske atmak mantıksız.
Hı. Nerede ne var? Oğlum dur koşma.
Huh.
Şimdi
They had a good thing going here.
Can we stay here?
burada iyi iş başarmışlar diyor.
We'll see.
O da diyor ki burada kalabilir miyiz?
No one's here.
Bakarız diyor. Kimse yok diyor.
No one's ever anywhere.
Bir yerde olmadığı gibi kimse yok.
It's always just monsters.
Daha fazla, fazla insan kalmadı. Ben buradayım. Ne dilediğine dikkat et. Ben buradayım.
I'm here, kiddo.
Ben buradayım çocuk adam.
I know.
Biliyorum.
You saying I'm not someone?
That's not what I mean.
Ben kimse değil miyim? Onu mu kastediyorsun? Yok öyle bir şey kastetmedim diyor. Ha?
Just a few.
Remember what we said?
Ne söylediğimizi hatırlıyor musun?
You know this.
Asla acele etme. Sa- al- sadece kafaya hedefle.
Save the last...
Save the last bullet for myself.
<laughs>
That's right.
Son kurşunu kendine sakla.
Come on, let's keep looking.
<laughs>
There's gotta be something we can eat.
Hadi bakmaya devam edelim. Burada kesin bu, yiyecek bir şey bulabiliriz.
Hope so.
Şurada bir şey varmış, konserve. Buna bak diyor. Neymiş bu? Patlamış artık.
<sighs> Spoiled.
Dökülmüş diyor.
Sorry, buddy. These are long gone.
Bunlar artık...
Fuck.
Aa,
Hey, watch the swears.
dilimize dikkat edelim.
You said shitbird before.
<laughs> Dilimize dikkat edelim dedi.
Do as I say, not as I do.
O da diyor ki önceden bana şey kuşu dedin.
Look.
Bok kuşu dedin.
Huh.
Çocukları var kesin ve buradan çıkacak. Neymiş bu?
Something under here.
Hı. Ben mi ittireceğim? Okey baba.
Floor door?
Huh, yeah. Must have wanted to hide something.
Kiler kapısı mı diyor. Onların, onlar bir şey saklıyormuş. Ve bir şey saklaması için aman konuşamadım, boş ver. Burada bir şey saklıyorlar. Heh. Bir şey saklıyorlardır daha doğrusu.
That's a lot of stuff.
Yeah, it is.
Bunlar bayağı iyi diyor.
We could eat for weeks with this much.
Bu kadarıyla haftalarca yiyebiliriz diyor. Ananı.
It's rigged!
Oh. Oha be.
A J!
Zombiler gelecek. Hı. Al işte.
Monster.
Canavarlar. Ha, buraya geliyorlar.
Oh, shoot. Okay, we need to get back to the car.
Kahretsin diyor. Arabaya geri dönmeliyiz. Ben mi yönetiyorum acaba? Hiç ben şu an hiçbir şey yapamıyorum.
You know what to do. Stick to the sides and be my eyes while I clear a path.
Diyor ki saklan bir yerde bana hop. Allah. Aa, sen öyle bekliyorsun mal gibi yani. Şöyle. Hop.
Over here.
Burası diyor. Burada diyor. Ana çocuk üstüne düşmüş. İnfaz et şunu da.
Let's get to the car.
Koş baba koş. Bin baba arabaya. Oğlum uzansana bıçağa. Hop. Hop. Anahtarı saplıyoruz. Okey. Şunu kapıyı kırsaydın keşke de bir. Hop. Hep quick time event ya. Çok sıkıcı. Kalk anahtarı çalıştır. El frenini çek. Vitesi al. Hadi gidelim. Arka camı kırdılar be. Hop. Allah. Hop. Allah. Helal oğlum sana. Hop. Sol. Yaptım ama. Yaptım ama solu.
The keys!
Anahtarlar onda mı kaldı? Hayda. Al baba anahtarı. Şöyle Q spam.
A J! Buckle up!
Kemerini tak. A J. Hop. Aa. Q Q Q Q Q Q Q. Allah. Araba biraz takla attı. <laughs> Aha birisi ok atıyor. Yardım et. Aa bize yardım etmiyor. Hmm. Baba A J'yi bırak diyecektim de. Yani şey oldu biraz. Böyle anlarda önce bir can gelmez mi? A J kime? Kilimcinin körü oğlu. Bitti mi? Bu kadardı. O zaman <laughs> izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyelim yani. Bitti herhalde.
Sometimes I don't know where this dirty road is taking me.
Dım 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 dım. Geçemiyor muyuz buraları?
Sometimes I don't know.
Aman umurumda da değil. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Böyle boş, sıkıcı oyunları da bazen bize Xbox çıkarabiliyor ama yapacak bir şey yok. Mesela yine söyleyeceğim ama Olija bence harika bir başyapıttı. üç dört saatte bitti ama tadı böyle damağımda kaldı. Bir de şuna bak. Aman mıy mıy mıy. Cart curt her dakika konuşma. Yok A J'yi alma. Yok A J şöyle. Yok bunu vur. Yok bunu öldür. Baba aksiyonu ben almıyorum. Q bas. Q spamla. Aman yemişim. Neyse efendim, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bir bakıp çıkacağım videolarında ve diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.